Selamünaleyküm arkadaşlar. Japon küpesi Kohleria nasıl çoğalır? Ondan bahsediyorum. Ben iki türlü çoğaltıyorum. Bir yapraktan, bir de kökten çoğaltıyorum. Çok güzel çiçek açıyorlar. Japon küpesi. Evet, diğer adı komşu çatlatan. Buradan köklü yavru alıp böyle de çoğaltıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle kökten alıyoruz. Şuralara da yapraktan ekeceğim. Şuradan ana büyük yapraklardan kıracağız. Yapraktan çoğaltmak için. Evet. Bir tane daha. Böyle hafif eski, yaşlı olan yaprakları alıyoruz. Büyük ve kalın olan dikiyoruz. Şöyle yan yan şekilde bir kök bir de yapraktan diktim. Şuraya bir tane daha dikebilirim.
Bunları kökten diktim. Çillenmiş kökten yavru vermiş olandan diktim. Bunlar da yapraktan olanlar. Biri kurumuş, ikisi alttan yavru vermiş. Bunları yapraktan dikmiştim. Bunlar bol yavru verir arkadaşlar. Sürekli bitkisel vitamin takviyesi yapmamız gerekiyor. Daha iyi büyüyüp gelişmesi için. Zaten alttan kökten yavru verince kendi yaprağını kurutuyor. Şuraya yer var. Bir tane daha yaprak ekelim. Evet, bu anayı da alıyoruz yaprağı. Yavrusuna zarar vermeden. Biraz gelmedi. Onu makasla alıyorum. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar. Kohleria yapraktan ve kökten çillenmeden nasıl çoğalır? Onlardan bahsettim. Vitamin takviyesi olarak da bitkisel vitaminlerden veriyoruz. Pirinç suyu, muz suyundan, soğan kabuğu suyundan iki gün bekletip süzüp veriyoruz. Haşladığımız patates suyunu da dökmeyelim. Ondan da verelim. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Arada şöyle kuruyan çiçekleri alıyoruz. Yapraklarını alıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olunuz.